Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Duncan Beedie. Utangaç Ayı Monti. Evvel zaman içinde bir ayı vardı. Monti'ydi onun adı. Gözlerini bir yere dikti mi bakardı. Durmadan bakardı. Bakmaktan gözleri büyür, kocaman olur. Ayı Monti öyle durur bakardı. Her sabah uyanır uyanmaz Ayı Monti mağarasından çıkardı. Sonra ilk gördüğü şeye gözlerini diker, bakmaya başlardı. Bir sabah çıktığında dışarı gördü küçük bir yaprağın üstünde kahvaltı yapan Uğur Böceği ailesini. Baba, anne ve çocuk minik tabakları, minik sepetleriyle uçuç böcekleri. Ayı Monti çöktü mağaranın önüne, gözlerini bu neşeli aileye dikti. Baba Uğur Böceği dayanamadı, cırladı. Ne diktin gözlerini? Neye bakıyorsun sen öyle? Ailecek huzur içinde ağız tadıyla bir kahvaltı edemeyecek miyiz şöyle? Sonra topladılar tabaklarını, sepetlerini, yemeklerini, başka bir yer aramaya gittiler. Rahat rahat kahvaltı edecekleri bir yer. Ayı Monti ormana doğru yöneldi koca gövdesiyle. Büyük bir ağaç gördü karşıda, tırmandı tepesine. Ağacın dallarına yuva kurmuştu bir kuş. Yavrularını besliyordu içinde. Soktu kafasını Ayı Monti yaprakların arasından, dikti gözlerini kuş ailesine. Anne kuş telaşlandı. Bir şey mi istiyorsun diye sordu. Hiç cevap vermedi Monti, gözlerini dikti durdu. Cik cik ötüyordu yavru kuşlar ama sonra çekinerek sustular. Ayı Monti'nin dik bakışlarından rahatsız olmuşlardı. Yemeklerini güzel güzel yiyememişler, keyifleri kaçmıştı. Sinirlendi anne kuş. Hadi bakalım bay ayı, in ağacımdan aşağı. Ne biçim ayısın sen? Korkuttun çocuklarımı. Kös kös aşağı indi. Ormanda biraz daha ilerledi. Sonra bir porsuk yuvası buldu ayı Monti. Koca kafasını yuvadan içeri soktu. Eminim tahmin etmişsindir sonra ne olduğunu. Porsuk öfkeyle haykırdı. Oy, ne bakıyorsun gözetler gibi. Sonra zavallı Monti'nin tam burnuna bir tane indirdi. O da huysuz, çok huysuz bir porsuktu. Üstelik o gün çok sinirliydi. Ayı Monti o acıyla çekerken kafasını kapak açılır gibi tuhaf bir ses çıktı. Blap! Ve uzaklaştı oradan koca patileriyle ovuşturarak yaralı burnunu. Çok geçmeden büyük yeşil bir su birikintisinin kenarına geldi. Buldu bir kütük, çöktü üstüne Ayı Monti. Sonra derin düşüncelere daldı dikip suya gözlerini. Aslında hiç rahatsız etmek istemiyordu diğer hayvanları. Ama huyu kurusun doğuştan çok meraklıydı. O yüzden dikip gözlerini her canlıya bakıyordu. Ama öyle utangaçtı ki edecek tek laf bulamıyordu.
Ben bu bakışları tanıyorum bir yerden diyen bir vıraklama yükseldi su birikintisinden. Ayı Monti aşağıya doğru indirip dolaştırdı bakışlarını ve gördü suyun içindeki küçük toz toparlak kurbağayı. Dikti gözlerini kurbağaya, baktı, baktı. Kurbağa da kocaman patlak gözlerini dikti Monti'ye, baktı, baktı. Nasıl, güzel oluyor muyum şöyle dik dik bakılınca diye sordu kurbağa. Monti utana sıkıla cevap verdi. Tabii ki güzel olmuyor. Ama ben karşımdakine ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü utanıyorum. Sonra da düşünüp bir şey buluncaya kadar iş işten geçmiş oluyor. Monti bu kez gözlerini suya dikti. Baktı, baktı. Aa, suyun içinde bir başka ayı Monti'ye bakıyordu. Onun da meraklıydı gözleri. Fal taşı gibi açılmıştı. Her şey tıpatıp Monti'ye benziyordu. Sadece yeşildi rengi ve her yeri bıngıl bıngıl oynuyordu. Sonra inanılmaz bir şey oldu. Monti şaşırdı kaldı. Göz kırpmıştı ona sudaki bıngıl bıngıl yeşil ayı ve kocaman bir gülümsemeyle yayılmıştı ağzı. Suyun içinden ona bakıyordu mutlu, gülümseyen bir ayı. Gördün mü dedi kurbağa. Bazen tek ihtiyacın olan bir gülümsemedir. Benim kocaman, patlak, dik dik bakan gözlerim olabilir. Ama unutma ki bu ormanın en kocaman gülümsemesi de bana aittir. Sonra kurbağa en büyük, en geniş, en mutlu gülücüğünü gösterdi ayıya. Ardından el sallayıp bırakladı ve cup daldı suya. Önce kurbağa gözden kayboldu, peşi sıra bıngıl bıngıl yeşil ayı da yok oldu. Ertesi gün ayı Monti çıkardı kafasını mağarasından çekine çekine. Uğur Böceği ailesi yine kahvaltı yapıyordu küçük bir yaprağın üstünde. Görünce onu baba Uğur Böceği tam sepeti toplayıp gidecekti ki yanlarına kadar geldi yüzünde kocaman bir gülücükle ayı Monti ve hepsine birden merhaba dedi. Ah merhaba diye cevap verdi baba Uğur Böceği ve o da Monti'ye gülümsedi. Ayı Monti mutlu mesut yollandı ormana doğru. O gün bir sürü yeni arkadaş edindi ve emin olun gözlerini dikip dik dik bakmak aklına bile gelmedi. Ama yine de Monti'nin gözlerini dikip bakmasına hiç aldırmayan yeni bir arkadaşı da vardı.
Kimmiş?
Üstelik dik dik bakmakta o da Monti'den hiç aşağı kalmazdı.
Kim arka, kimmiş arkadaş?
Sudaki yansıması.
Hı.
Uğur Böceği ailesi Ayı Monti'nin hangi davranışına kızmış? Sen kitaptaki porsuk olsan Monti'ye nasıl davranırdın? Ona ne söylerdin?